Gizemli Kürt Topluluğu. Feyliler kimdir? Orta Doğu coğrafyasının başlıca aktörlerinden biri olan Kürtlerin dinsel ve mezhepsel inanç bakımından zengin bir yapıya sahip olduğunu söylemek mümkündür. Kürtlerin büyük bir çoğunluğu Sünni İslam inancına tabi olsa da Şiilikten Hristiyanlığa, Alevilikten Ezidiliğe, Ehli Hak'tan Yahudiliğe, birçok dinsel ve mezhepsel inanç Kürtler arasında da kendine yer edinmiştir. Kürtler içinde bu inanç çeşitliliğini yansıtan topluluklardan biri de Feyli Kürtleridir. Ana yurtları İran-Irak sınırını oluşturan Zagros Dağları'nın etekleridir. Şii mezhepsel kimlikleriyle ön plana çıkan bir Kürt topluluğudur. Gerek etnik, gerekse mezhepsel kimlikleri nedeniyle modern Irak tarihine en fazla ayrımcılığa maruz kalmış aktörlerden biri de Feyli Kürtleridir. Feylilerin Irak'ta özellikle Baas rejimi döneminde görmüş oldukları baskı, toplumsal, ekonomik ve siyasal yapıların bir bütünü olarak etkilenmiş ve Irak siyasetinde aktif rol almalarına neden olmuştur. Benzer durum, Orta Doğu'daki Feyli Kürt nüfusunun yaklaşık üçte ikisini barındıran İran'da da yaşandığını söylemek ise çok zordur. İran Feylilerin Irak'taki soydaşlarının aksine bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gerçekleşen İran İslam Devrimi'nden sonra daha iyi ilişkiler geliştirmiştir. Bunun en önemli nedeni İran nüfusunun ezici bir çoğunluğunun, yönetici elitlerin ve devletin resmi inancının Feyli Kürtlerinin de inancı olan Şii İslam olmasıdır. Söz konusu mezhepsel birliktelik, İranlı Feylilerin toplumsal ve siyasal tarihin Irak'taki soydaşlarının farklı bir seyir izlenmesinde temel rolü oynamıştır.
Ezidilikten Yahudiliğe uzanan bir inanç çeşitliliği arasında nüfus olarak en kalabalık topluluklardan birisi de Şii Kürtler oluşturmaktadır. Kürtlerin ne zamandan beri Şii olduğu tam olarak bilinmemektedir. on altıncı yüzyılda Şiiliğin İran'da yaygın bir kabul görmesiyle gerçekleşmiş olma ihtimali yüksektir. Şii Kürtleri, Kürt nüfusunun yüzde on ile on birini oluşturduğu tahmin edilmektedir. Neredeyse tamamı İran ve Irak topraklarında yaşayan Şii Kürtlerin tarihi anayurtları İran'ın Kirmanşah eyaletidir. Bugün İran'da büyük çoğunluğu Kirmanşah ve İlam eyaletinde olmak üzere Kurdistan, Urmiye, Horasan, Luristan, Hamedan eyaletlerinde ve başkent Tahran'da yaklaşık beş milyon Şii Kürt yaşadığı tahmin edilmektedir. iki bin beş verilerine göre Irak'ta yaşayan Şii Kürtler bu ülkedeki Kürt nüfusunun yaklaşık yüzde onunu oluşturmaktadır. Söz konusu nüfusun bir kısmı İran sınırındaki Zagros Dağları eteklerinde yaşamlarını sürdürmekteyken, büyük bir çoğunluğu Bağdat, Basra, Kerkük gibi büyük şehirlerde yaşamaktadır. Şii Kürtler, Kürtçenin farklı lehçelerini konuşmaktadırlar. İran'daki Şii Kürtlerden daha kuzeyde yaşayanlar, yani Türkiye sınırına yakın olanlar, Kurmancı lehçesini konuşmaktayken, daha güneyde yaşayanların çoğunluğu Gorani ve Sorani lehçelerini konuşmaktadır. Ünlü tarihçi Profesör Mirdad İzadi'ye göre Feyli kelimesinin kökeni milattan önce iki yüz kırk yedi ve milattan sonra iki yüz yirmi dört yılları arasında bugünkü İran topraklarına hakim olan Partiyan İmparatorluğu'ndan gelmektedir. Partiyan İmparatorluğu, yani Partların son bulmasının ardından Feylilerin köklerinin yattığı ve yüzyıllardır yerleşik bulunduğu bugünkü İran devletinin Loristan eyaleti toprakları Partiya olarak tanımlanmaya başlanmıştır.
Partiya kelimesi zamanla değişerek Pahla şeklini almış. Arap alfabesinde P harfi bulunmadığı için kelime Arapça eserde Fahla şeklinde yer edinmiştir. Günümüzde İran'ın İlam eyaletinde bir kasabanın ismi de Pahla'dır. Zaman içinde Fahla, Fayla, Fayli, Feyli şeklinde değişime uğramış ve aynı zamanda bir Kürt topluluğunun ismi olmuştur. Diğer Şii Kürtler gibi on altıncı yüzyıldan itibaren Şii olmaya başladıklarını, bu tarihten önce ise arkeolojik bulgulardan anlaşıldığı kadarıyla bir kısmının Nasturi Hristiyan Kürt, bir kısmının ise Kürtlere özgü Ehli Hak inancına mensup olduklarını söylemek mümkündür. Feylice'nin Kürtçe'nin hangi lehçe grubu içinde yer aldığına ilişkin farklı yorumlar bulunmaktadır. Mirdad İzadi'ye göre Feylice, Kürtçe'nin Gorani lehçesinin alt lehçelerinden biridir ve Dimili ile ortak özellikler göstermektedir. Kürt dili ve edebiyatı üzerinde çalışmaları ile tanınan Fars tarihçi Hasan Por ise Feylice'yi Sorani lehçesinin bir alt lehçesi olarak görmektedir. Dil bilimciler son zamanlarda Feylice'nin daha çok İran'da konuşulan Güney Kürtçesi lehçe grubunun içinde yer aldığını ve aynı lehçe grubunda yer alan Kelhurca ve Lekice ile önemli benzerlik gösterdiğini savunmaktadır. Feylice'nin Kürtlerin hangi lehçe grubunda yer aldığına ilişkin farklı yaklaşımlar olsa da Farsça ve Arapçadan oldukça etkilendiği noktasında görüş birliği olduğunu söylemek mümkündür. Bu iki dilin Feyli Kürtçesi üzerindeki etkisi ona özgün bir nitelik kazandırmış ve literatürde farklı lehçe grupları içinde gösterilmesinde etkili olmuştur. Bugün Irak'ta yaşayan Feyli Kürtlerin yaklaşık yüzde altmışı ile yüzde yetmişi Feylice Kürtçesini bilmekte ve konuşmaktayken geriye kalan nüfus Arapça ve Farsça konuşmaktadır. Bu durumun aynı benzeri İran Feylileri içerisinde de geçerlidir. Ben Bars Benistani. Kanalımıza abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayınız.